Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle inanılmaz heyecan verici bir projeye başlıyoruz. Hep birlikte filmlerde gördüğümüz o havalı radar ekranlarını yapacağız. Bizimki biraz daha farklı olacak sadece. Biz bir kamerayı gökyüzüne çevirip yapay zeka ve görüntü işleme teknikleriyle uçan savaş uçaklarını ve insansız hava araçlarını aslında tespit edebilen bir sistem geliştireceğiz. Peki bu projeyi yaparken sadece kod mu yazacağız? Tabii ki hayır. Çok daha fazlasını öğreneceğiz. Mesela bir yapay zekayı nasıl eğitebileceğimizi öğreneceğiz. Ona yüzlerce uçak fotoğrafı gösterip bak işte bu bir uçak demeyi, yani veri etiketlemeyi kendi ellerimizle yapacağız. İkincisi transfer öğrenmesi denilen sihirli bir yöntemle zaten çok akıllı olan bir yapay zeka modelini, ki YOLO V8'den bahsediyorum. Bu YOLO V8'i alıp ona sadece bizim istediğimiz nesneyi, yani uçakları tanımayı nasıl öğreteceğimizi aslında göreceğiz. Tıpkı bir uzmana yeni bir uzmanlık alanı öğretmek gibi bunu düşünebilirsiniz. Üçüncüsü de Python ve OpenCV gibi güçlü araçlarla bir videoyu canlı olarak nasıl işleyebileceğimizi, tespit ettiğimiz uçağın etrafına anında yeşil bir kutuyu nasıl çizeceğimizi aslında deneyimleyeceğiz. Bilgisayara aslında görmeyi öğreteceğiz. Ve en önemlisi bu proje bittiğinde bir fikrin hayata nasıl geçirildiğini, verinin ne kadar değerli olduğunu ve karşılaştığınız bir sorunu nasıl adım adım çözebileceğinizi bizzat yapmış olarak göreceksiniz. Hazırsanız bu müthiş yolculuğa başlayalım ve kendi akıllı radar sistemimizi inşa edelim.